Geldiniz büyücü kurtlar evimize. İsterseniz içeri girelim, konuşalım.
Hayır, hiç gerek yok. Acilen kurt savaşına gitmemiz gerekiyor. Sen ve oğlunla birlikte bizim kurt safımızda yer alman gerekiyor. Vampirler çok güçlendi. Biz büyücü kurtlar ise çok azaldık.
Ee, peki bize niye geldiniz? Biz normal savaşçı kurtlarız değil mi oğlum?
Ya fakir, fakir ben de kurt adam olayım lütfen.
Hı? Örümcek ailesi ne diyorsunuz? Enes'i de ısırayım, onu da kurt adam yapayım mı?
Arkadaşlar lütfen olayım, ben de Craft Savaş'a gitmek istiyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Arkadaşlar Enes'in de kurt adam olmasını istiyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara dört yazın bakalım.
Ben de gitmek istiyorum babacığım, ben de gitmek istiyorum.
Hayır, sen annenle birlikte burada kalacaksın.
Ama kardeşimi götürme, onunla oyun oynuyorduk. Benim burada canım çok sıkılır.
Evet anne, gitmesem olur mu? Hayır oğlum, sen artık büyüdün, gitmek zorundasın.
Evet evet gitmek zorundasın zaten şimdi. Bu büyücü kurtların neden geldiğini de anlamadım. Oo Enes, senin de kurt adam olmanı istiyorum Jack ailesi. O halde gel bakalım buraya, şuradan bir ısırık alayım şöyle. Hop.
Allah!
Evet arkadaşlar, Enes'i isteğiniz üzere kurt adam yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi uyanır o. O uyanasıya kadar büyücü kurtların neden geldiğini bir öğrenelim.
Küçük kızınızdaki büyü gücünü hissedip geldi. Küçük kızınızdaki büyü gücünü size aktarıp sizler yetişkin birer kurt olduğunuz için savaşta bize yardım edebilirsiniz.
Ne? Senin içinde büyü gücü mü varmış?
Büyü gücü mü?
Ana arkadaşlar büyücü kurtlardanmış. Çok ender rastlanan bir olay bu. <gasps> Aferin kızım sana, aferin, çok iyi oldu. Şimdi buradaki büyücü kurtların dediklerini yap. Arkadaşlar biz de kurt ruhlarına sahip olup savaşta efsane bir şekilde kendimizi gösterebiliriz. Gel oğlum bakalım buraya. Kızım sen de buraya gel hemen.
Şimdi küçük kız dediklerimi tekrarla.
Evet, ne diyeceğim?
Carpe retractum, brachium emendo.
Carpe retractum, brachium emendo.
Ne oluyor be? Oo, çocuklar, kızım bu ne?
İnanılmaz, bu kadar bir güç akışı olduğunu ilk defa sende görüyorum.
Ne? Nasıl? Allah! Aa.
Sendeki gücü hiç kimsede görmemiştim küçük kız. Gerçekten çok fazla gücün var. Savaştan sonra seni özel olarak eğiteceğim. Şimdi aynı şeyi Enes amcan ve kardeşin için de yap.
Tamam, kardeşim gitmese olur mu? Ben kimseyle oynayamıyorum onsuz.
Vampirlerle savaş halindeyiz kızım. Kusura bakma.
Oy! Aha, aha! Bu ne be? Ana, arkamdaki ruhu görebiliyor musunuz?
Onu sadece sen görebilirsin fakir.
Ne? Ana!
Ne arıyorsun, bu ne be? Arkadaşlar. Aha. Nereye gitti? Oo, bu ne? Oha, yumruklarına bakın. Gel bakalım buraya. Pa, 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 pa. Oha, çok iyi. Aha gitti. Arkadaşlar çok güzel. Aha bekle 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 oğlum. Bu ne? Aha. Oo! Ne oldu? Allah, zamanda hari. Aa, arkadaşlar zaman durdu. Bir dakika. Aa, inanılmaz. Durun bakalım, şimdi onlar bizi arıyor. Ben bir kere daha zaman durduracağım. Şimdi gidelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, kılıç, bak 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 bıçaklar ne olacak şimdi? Hop. Hop. Gördüğünüz gibi.
Aa, fakir nereye çıktın?
Aşkım korkuttun yahu.
Korkuttum mu? Neyse. Hadi bakalım şimdi Enes'ler de ruhlarınızı aldınız mı?
Aldık babacım, hadi gidelim.
Aynen kardeşim, benimki daha güzel, morlu.
Öyle mi? Neyse neyse. Hadi bakalım, takip edin beni. Bu portaldan içeri gireceğiz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yumruklarımızın tadına bakacak vampirler. Hadi bakalım şimdi girelim içeriye. Dur şunu da vurabilir miyim? Hop. Vurdu mu? Vurdu vallahi vurdu. Hadi giriyorum. Hop hop. Aha bu ne be? Oo, şu canavarlara bakın. Hadi bakalım ruhumuz ortaya çıksın. Koşalım bakalım, şunları birazcık pataklayalım. Hop gel bakalım buraya. Al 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 al. Oy nasıl vuruyoruz? Şimdi seni de bir şöyle hop vur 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 vur. Hatta bir dakika, zamanı bir donduruyorum. Şimdi kafanıza kafanıza vuralım. Hop başka var mı? Karşıda da orklar var. Hop gelin buraya. Pat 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 pat. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Hop. Oha bunların canı çok mu? Değil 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 değil. Hop gel bakalım, seni de şöyle pataklayalım. Çok güzel arkadaşlar bu.
Hadi canım şimdi içeriye girelim. Savaşta umarım başarılı olurlar. Gel bakalım içeriye sen de.
Benim canım çok sıkılacak ama hayır.
Hadi ama yakında akşam olacak.
Ne güzel kardeşimle oyun. Aa, kardeşimi de götürdüler savaşa. Hayır ya. Madem benim kardeşimi savaşa götürüyorlar, ben de bir tane kız kardeş yaparım. Ne dedi büyücü? İstediğim her şeyi yapabilecek güçteymişim. E hadi deneyelim. Burada bir tane mantar güveç var. Bunu anneme vereceğim ve bana bir tane kardeş yapacak. Ama ondan önce bunu büyülemem gerek. Şimdi hadi bakalım. Duyun sesimi kurt ruhları. İstediğimi yapın bakalım. Ha? Ne oldu öyle? İnanılmaz. İşte bu. Gel bakalım.
Şimdi bunu ne yapacağım?
Tabii ki de annene vereceksin.
Oo, hava soğudu. Kapatalım. Şöyle. Aa, bu ne? Hmm, leziz gözüküyor. Uy, çok güzel. Çok iyi. Kendimi çok kötü hissediyorum. Aa,
Bakalım geldik sonunda. Çocuklar gelin buraya. Hop tamamdır. Hadi gelin bakalım çocuklar. İşte bu. Oha, ne oluyor be? Arkadaşlar dur dur bir ruh sende ya. Arkadaşlar sürekli önüme çıkıp duruyor. Hop şöyle yapalım. Aha hah tamamdır. Ne oluyor be? Bizim evimizdeki bu büyü işaretleri ne? Allah bir dakika, karım ve küçük çocuğum. Neredesiniz kurt kız? Kurt kız neredesiniz? Aa kurt kız bir şey oldu mu?
aa, çok halsizim.
Ha? Kızım?
Babacığım, yeni kardeşimizle tanışmak ister misin?
Aa? Nasıl ya? Nasıl oldu bu?
Sen kardeşimi savaşlara götürürsen ben de kendi kardeşimi yaparım.
Nasıl ya?
Büyü gücümle.
Ne? Nasıl oldu bu? <gasps> Örümcek ailesi. Allah! Şuna bakın. İnanmıyorum. Allah! Örümcek ailesi bu durum nasıl oldu? Yorumlara yazın bakalım. Allah ne kadar da tatlı küçük bir kızımız oldu. Aa çok iyi. Arkadaşlar neyse bunu yorumlara yazın bakalım. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Fakir kardeşim ne oldu?
Enes, Enes hemen gel bakalım. Yeni yavrumla tanış bakalım.
Ee, fakir çıldırdın mı sen?
Hayır çıldırmadım.
Nasıl ya?
Gel yukarıya gidelim.
İnanmıyorum babacığım. Nasıl ya, kardeşim mi oldu benim şimdi?
Evet gelin bakalım hemen. Arkadaşlar çocuğumuzun ismi ne olsun bunu hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım hemen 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 yorumlara yazın. Ve onun da bir sonraki bölümde istediğiniz ismi koyalım arkadaşlar hızlıca.